Herkese selam. Uzun bir aradan sonra karşınızdayım. Daha doğrusu <laughs> geri, buraya geri döndüm. Üniversitem ve yurdum, üniversite yurdum açıldı. Ben de üniversitemin olduğu şehre geri döndüm. Yaklaşık iki yıl sonra gelmek büyük mutluluk verici. Yanımda elbette okuyacağım birkaç kitap <laughs> getirmem gerekiyordu. Fakat ben ne getireceğimi tam karar veremediğim için şöyle de denebilir, biraz kararsız kaldım. Açgözlülük yaptım da denebilir. O yüzden elime geçen ya da okuyacağım diye belirlediğim kitapları böyle kaptım ve valize <laughs> koyuverdim. Sonuç şu: kitap dağı Everest Dağı'ndan büyük olabilir. Biraz fazla abartmış olabilirim. Bu videoyu çok fazla uzatmamak açısından da bu karşınızda gördüğünüz Everest Dağı'nı, <laughs> kitap dağını ikiye böldüm. Yani part bir ve part iki şeklinde gelecek videomuz. O zaman size iyi seyirler. Öncelikle bizi Stefan Zweig'in satranç, şöyle satranç kitabı karşılıyor. Ardından aynı şekilde aynı yazarımızın Yakıcı Sır kitabı. Sonraki arkadaşımıza bakacak olursak da Albert Camus, Camus'un, telaffuzum çok kötü, Yabancı kitabı, ay, Yabancı kitabı geliyor. Daha sonrasında Anton Çehov'un Altıncı Koğuş kitabıyla devam ediyoruz. Konusunu çok merak ettiğim ve bazı sebeplerden dolayı yarım bırakmak zorunda kaldığım Erdem Yılı'nı da yanımda getirdim. Buna devam etmeyi düşünüyorum. Yaşadığım şehirde kurulan kitap fuarında gördüğüm, öncesinden de konusunu merak ediyordum ve almayı planlıyordum. Hani görünce, orada görünce alayım dedim. Aldım <laughs> ve yanımda getirdim. Okumak burada kısmet olacak İnşallah. Silahlara Veda.
Daha sonra Veronica Ölmek İstiyor kitabında konusunu çok merak ediyordum. Okudum burada. Okudum. Buradaki, burada okuduğum ilk kitaplardan bir tanesi. İşte bu videoyu daha erken çekebilseydim şu an e, hani okumamış olacaktım herhalde. Gelelim Harry Potter ve Azkaban Tutsağı. Sonra Harry Potter ve Sırlar Odası. Dur şunları sırasıyla söyleyecek olursak. Bir dakika. Heh. Harry Potter ve Sırlar Odası. Harry Potter ve Azkaban Tutsağı. Canım kitaplarım. <laughs> Çok seviyorum onu. Stefan Zweig'in Mürebbiye kitabı ve Feride Çiçekoğlu'nun Uçurtmayı Vurmasınlar kitabıyla Part bir listemizi tamamlamış oluyoruz. Part bir bu kadardı. Part ikide görüşmek üzere.